Bugün sizleri yeşilin her tonunu barındıran, oksijen deposu Düzce'nin saklı cenneti Aydınpınar Şelalelerine götürüyoruz. Keyifli seyirler. Düzce'nin eşsiz doğal güzelliklerinden biri olan Aydınpınar Şelaleleri Tabiat Parkı, Aydınpınar Köyü sınırları içerisinde yer alır ve şehir merkezine yalnızca on kilometre uzaklıktadır. Beş ayrı şelale kümesinden oluşan bu doğa harikası, her mevsim ayrı bir güzelliğe bürünerek ziyaretçilerini büyülemektedir. Yeşilin her tonunu barındıran bu parkta, doğanın tüm güzelliklerini doyasıya yaşayabilirsiniz. Şelalelerin serin suları, tertemiz havası ve yemyeşil ormanları ile Aydınpınar Şelaleleri Tabiat Parkı, adeta bir cennet köşesi gibidir. Şelaleleri seyretmenin yanı sıra parkta yapabileceğiniz birçok şey var. Aydınpınar Şelalesi'nde doğanın keyfini doyasıya çıkarabilirsiniz. Şelalenin etrafında doğa yürüyüşleri yapabilir, temiz havada piknik yapabilir veya mangal keyfi yapabilirsiniz. Mangal yapmak istemeyenler için şelale yakınında bir de restoran bulunmaktadır. Yakın zamanda konaklama imkanı da sunulacak olan şelalede kamp yapmak da mümkündür. Fotoğrafçılık için de eşsiz bir ortam sunan şelalede unutulmaz kareler yakalayabilirsiniz. Birinci şelalenin nefes kesici manzarasının ardından videomuza ikinci şelale ile devam ediyoruz. İkinci şelale, doğayla iç içe bir keşif. Birinci şelalenin büyüleyici güzelliğinin ardından ikinci şelaleyi keşfetmeye hazır mısınız? Yaklaşık iki kilometrelik bir yolculukla doğanın huzurlu kollarına kendimizi bırakıyoruz. Birinci şelalede sizi bekleyen tüm doğal güzellikler, ikinci şelalede de karşınıza çıkıyor. Hatta herhangi bir işletmenin olmaması, doğayla daha iç içe bir deneyim yaşamanızı sağlıyor. Kalabalıktan uzak, doğanın sesini dinleyebileceğiniz ve huzur bulacağınız bir ortam sizleri bekliyor. Henüz herhangi bir işletmenin bulunmaması, ikinci şelaleyi daha da özel kılıyor. Bu sayede doğanın bozulmamış güzelliğini deneyimleyebilir ve eşsiz bir atmosferde vakit geçirebilirsiniz. Doğa yürüyüşü sevenler için altı yüz on dört metrelik parkur keyifli bir deneyim sunacaktır. Parkur boyunca yeşilin her tonunu görebilir, kuş seslerini dinleyebilir ve doğanın tadını çıkarabilirsiniz. Ancak parkurun iniş çıkışlı olması, küçük çocuklar ve yaşlılar için zorlayıcı olabilir. Bu nedenle, ikinci şelale daha çok doğa yürüyüşü sevenler için ideal bir yer. altı yüz on dört metrelik yürüyüş parkurunu tamamladığınızda, sizi büyüleyici bir manzara bekliyor.
Eşsiz bir doğa harikası olan ikinci şelale, tüm yorgunluğunuzu unutturacak. Pınar Şelaleleri, doğayla buluşma noktanız. Doğayla iç içe bir gün geçirmek ve huzur bulmak için Aydınpınar Şelalelerinden daha mükemmel bir yer olamaz. Bu eşsiz doğa harikasını keşfetmek için daha fazla gecikmeyin. Bu videoyu beğendiyseniz, diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Kanalıma abone olarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz.